Nasılsın Gonca? Melis ben.
İyiyim Melis Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Kendini biraz geri alırsan ben de seni göreyim net. Evet, böyle daha güzel görünüyorsun. Kazağının rengi çok güzelmiş, sana çok yakışmış.
<laughs> Saat sekizde.
Ben hiç yakıştıramıyorum kendime kırmızılar ama sen de çok güzel duruyor.
Bana, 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 bana hediye geldi. Ben, ben de evesinde görüyorum. Günlük işi.
İyi, iyi yapmışsın. <laughs> Bak, bana gönderdiğin çorapların geldi.
<laughs> Evet, bende de var.
Evet, sende de var, gördüm. Takacak mısın sen de benim gibi?
Tamam, takayım.
Çok güzel seçmişsin. Rengarenk çoraplarım çok tatlı.
<laughs> Hı, taktım.
Aa, bir tanesi aynı renk mi seçtik yoksa seninle?
Ben, ben mavi, bir de, bir de yeşil.
Ben de maviyle pembe.
<laughs>
<laughs>
Ben burada, ben burada kendimi tanıtayım. Merhaba, benim adım Büşra Gonzo Uyanık. Ben, ben Büşra Gonzo Uyanık. Yaşım, yaşım otuz dört. Ben İstanbul Esenyurt'tan katılıyorum. Ben İstanbul'dan Esenyurt'tan katılıyorum. Ben şimdi İnal'da İlköğretim okulunu bitirdim. Ben o günde mezun oldum. Diploma aldım. Ve sosyolojik, sosyolojik okulum bitti. Sosyolojik ve iki bin on dörtte bir mesleğe başladım. İsmi olsun kapandı. Tarih kursu basıma düştü. Sosyolojik iki bin on sekizde E B B, E B B işe, işe girdim. Benim, benim, benim oradaki bölümü, ben orada tekstil, tekstil bölümünde çalışıyorum.
Aa, hangi ebebekte?
Toyumun karşısında E beş, E beş yüz yedide.
Aa, Podyumun karşısındaki ebebek. Ay, çok güzel. Çok sevindim. Benim de beş yaşında bir kızım var. Biz de hep gidiyoruz oraya alışverişe. Oranın tekstil bölümünden de çok alışveriş yapıyorum. Çok sevindim senin de orada çalışmana.
Evet, ben de ben de yirmi beş, yirmi beş Haziran'da başladım. Sosyolojik, sosyolojik, sosyolojik işe, işe başladım. Hemen de işimi de
Güzel, çok sevindim. Çok çok sevindim. Çok güzel bir şey.
hemen de hemen de işimi de çok, çok, çok özledim. Bu, bu, bu pandemi yüzünden ben, ben maalesef hapishane gibi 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 evlerde oturuyoruz.
Evet. Maalesef. Evet, hepimiz öyle. Yani en azından biz yalnız değiliz. Bütün dünya böyle. Ne düşünüyorsun? Herkes böyle.
Bu arada annem emekli öğretmen, babam babam yazar, ben de artık iş kızıyım.
Hı hı. Evet, çok güzel. <laughs> Çok sevindim seninle tanıştığıma.
Ben, ben sizi çok, ben, ben sizi görünce çok sevindim, çok, çok, çok memnun oldum. İyi ki sizi gördüm. Bir de bu, bu arada benim yemek kartım yükleniyor, çok şükür. Çok şükür maaşımı alıyor, yemek kartım yükleniyor, eve bir şey alıyor, annemi bakıyor.
Süper. Aynen. Ben de kızımla birlikte yaşıyorum. Ee, İstanbul'da yaşıyorum ben de senin gibi. Ee, birazcık uzak oturuyorum ama.
Evet.
Ee, fakat ım, zaten pandemi sebebiyle çok da bir şey yapabildiğimiz yok yani. Araçlarımızla trafiğe murafiğe çıkıyoruz. İnsanlar da sokakta, bilmiyorum onlar da ne yapıyor. Ee, makyaj yapıyorum. Şimdi hatta iş yerindeyim. Hatta maskem bak kucağımda. Aynen. <laughs> Burada takmak istemedim. Odada yalnızım. Pencerenin önüne oturdum. Camı da açtım. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Sana iş hayatında başarılar diliyorum. Annene babana selam benden. Selam söyle.
Ya, ben, ben, babamı, ben babamı kaybettim, ablamı kaybettim.
Aa,
Kaybettim ve yine de, yine de, yine de hep kalbimde sonsuz, sonsuz benim annem hem annem hem babam ne alırsın ben, ben, ben şimdi, şimdi anneciğim de odaya doğru geçti. Ben, ben şimdi ben şimdi salondayım.
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım. Yapa. Dur bakayım, yaptım. Vallahi yaptım. <laughs>
Başka ne vardı? Of. Aklıma, aklıma gelmiyor.
Aklına gelmiyorsa ben bir tane yapayım mı? Sen de benimkini yap.
Neydi? Heh, böyle.
Bir tane de böyle yapalım mı?
<laughs>
Bir tane de böyle mi yapalım? <laughs>
Oh.
<laughs> Böyle yapıyor. <laughs> Bir tane de kafamıza koyalım.
<laughs>
<laughs> Sen benden daha güzel yapıyorsun. Ben yapamıyorum.
Böyle bak bak bak.
<laughs> Ben de bazen, ben de bazen evde küçük kızıma tavuk taklidi yapıyorum.
<laughs>
O da aynı senin gibi kıkır kıkır gülüyor. Kıkır kıkır gülüyor. <laughs>
Adı ne?
Elis.
Edis.
Evet.
Güzelmiş.
Ya çok teşekkür ederim. Babası koydu.
Nasıl Edis derken Melisa'nın benim bir kuzenim var. Bu da bu da bu da, bu da yakınlarda oturuyor. Onu, onun bir kızı var. Edis Edis Cemre Edis Cemre üçüncü Cemre düştü diye diye babası babası öyle kaldı. Şimdi, şimdi kızımın, kız, kızının adı da Edis Cemre.
Ha, Elis Cemile de güzelmiş. <laughs> Cem
Cemre, Cemre, Cemre değil, Edis Cemre.
Ha, pardon, anladım şimdi. <laughs> Seninle tanıştığıma çok memnun oldum Gonca. Kendine çok iyi bak. Vaktini bana ayırdığın için ve bu renkli çoraplar için sana çok teşekkür ederim. Ee, işinde de başarılar diliyorum sana.
Saat sekizde.
Umarım e, hep çok mutlu olduğun yerlerde olursun. Kendine çok iyi bak.
İnşallah.
Görüşürüz.